Bizim açımızdan önemli olan husus Hanbeliliğin Haşviye ile olan bağlantısıdır. Mehmet Emin Özafşar'a göre, Haşviye olgusu Hanbelilik olgusundan ayrı düşünülemez. Ancak bütün Hanbeliler için genellemek yanlış olur. Hanbeliliğe mensup bazı hadis çevrelerine bu isim verildiği için iki olgu birbiriyle iç içedir. Bu ikisi de hadis ve rivayete bağlılık iddiasından bağımsız düşünülemez. Haşviye oluşumundan bahseden metinler, konuyu Selefiye kavramı ekseninde ele alır. Şu hususa dikkat etmek lazım ki, Selefiye kavramını ilk defa kullanan isim İbn Teymiyye'dir. İbn Teymiyye'den önce bu kavramın kullanıldığına dair herhangi bir iz bulunmamaktadır. Burada Ahmed İbni Hanbel'i, daha sonra gelen ve kendilerini Hanbeliler adıyla takdim eden kimselerden ayırmak gerekir. Mutezile, Ahmed İbni Hanbel ve hakiki hadis alimlerini cehaletle suçlamışlar, onları, naslara nüfuz edemeyen, sadece lafzi manalara takılıp kalan ve böylece Allah'ı insan biçimci bir görünüme sürükleyiciler anlamında, Haşviye lakabını vererek yalancılıkla suçlamışlardır. Bu kesin yargıya göre Mutezile'nin nazarında bütün ehli hadis teşbihçilikle itham edilmiştir. Gerçekten Mutezile bu suçlama konusunda haklı mıdır? Yoksa hissi mi hareket etmektedir? Fahreddin Er-Razi Mutezile'nin bütün ehli hadisi, teşbihçilikle suçlamasına şiddetle karşı çıkarak, onların haberi sıfatlarla ilgili müteşabihat hakkında tevile düşmediklerini, sadece iman ve doğrulamacılıkla yetindiklerini söyler. Abbasi halifesi Mütevekkil'in iktidarından sonra, dokuzuncu yüzyılın sonuna doğru Ahmed İbni Hanbel'in ardından, kendilerini Hanbeliler olarak tanımlayan aşırı bir hadis ehli doğdu ki, Kur'an'daki insan biçimci imajları harfiyen almaya başladılar. Kendilerini Selefiye görünümünde sunan bu topluluk açıkça teşbihe düştüler. Allah'ı organları olan bir varlığa benzettiler ki, bunlara ehli hadisin haşviyesi denmektedir. Mezhepler tarihinde teşbihçi haşviye olarak bilinen hadisçiler çoktur. Mukatıl İbni Süleyman ve meşhur muhaddis Kehmes İbni el-Hasan et-Temimi, Ahmed el-Huceymi ve Davud el-Cevaribi bunlardandır. Şu sözler onlardan rivayet edilmiştir: Allah cisimdir, insan şeklinde bir cüssesi vardır, etten ve kandandır. El ayak, baş, bacak gibi organları vardır. Bir yerden bir yere intikal eder, aşağı iner, yukarı çıkar. Tokalaşır, ihlas sahibi Müslümanlar dünyada ve ahirette onunla kucaklaşırlar. Hicri altıncı yüzyıl, fırka ve mezhepleri müdafaa etmek maksadıyla hadis uydurmanın revaçta olduğu bir dönemdir. Haşviye taraftarlığı yapanlar, sadece Allah'ın sıfatlarını insan biçimci bir tasvirle almakla kalmadılar, aynı zamanda hadisler uydurarak Hazreti Peygamber'e nispet ettiler.
Allah'ın semada ikamet ettiğini hissettiren şu uydurma, onların bu konuda ne kadar laubali olduklarını gösterir. Arefe günü akşam olunca Cenab-ı Hak, dünya semasına inerek vakfedeki Müslümanlara baktıktan sonra, "Merhaba ey benim ve beytimin ziyaretçileri, İzzetim hakkı için yanınıza inip sizinle beraber bulunacağım," der ve Arafat'a iner güneş batana kadar orada kalır, hacıların önünde Müzdelife'ye gider ve o gece semaya çıkmaz. Tarihte Haşviye'nin Hicri dördüncü yüzyılda Bağdat'ta ve Hicri sekizinci yüzyılda Şam'da Eşarilerle yaptıkları iki kelami tartışmayı örnek olarak sunarsak, Haşviye'nin gerçek yüzü aydınlatılmış olur. Haşviye, Eşari çatışmasına dayalı ilki bir fikri ve fiziki tartışma, kavga Hicri dördüncü yüzyılda Bağdat'ta meydana gelmiştir. Berbehariye adı verilen Haşviye adlı grup, Allah'ın haberi sıfatlarında aşırılığa kaçmış, bu sıfatları tevil etmeden, zahiri manalarıyla almanın gerekliliğine inanmış, sözün tam anlamıyla Allah'ı yaratıklara benzeterek teşbihe düşmüşlerdir. Haşviye, sadece fikir düzeyinde süren kelami tartışmaları aşarak Bağdat'ta karışıklıklar ve isyan çıkarmaya kalkışır. O arada mescitlerde yaşayan amaları kullanarak yanlarından Eşariye mezhebine bağlı birisi geçtiği takdirde bu amaları ona saldırtıp ellerindeki sopalarla dövdürürler ve bazen bu dövdükleri adamlar ölümle burun buruna gelirlerdi. Hanbelilerin böyle karışıklıklar çıkarıp durması üzerine Abbasi halifelerinden Er-Razi Billah bir genelge yayınlayıp, onların davranışlarını kınayarak müşebbihe itikatlarını ayıplamış ve bundan dolayı onları azarlamıştı. Ehli hadis içerisinde görünen Haşviye'nin itikadi anlayışlarını yansıtmak bakımından Halife Er-Razi Billah'ın genelgesinden bir bölüm şöyledir. Sizler çirkin yüzlerinizi Allah'ın yüzüne benzetip kendi çirkin yüzleriniz gibi Cenab-ı Allah'ın da yüzü olduğunu, kendi aşağılık suretlerinize benzer suretinin bulunduğunu, Allah'ın elleri, ayakları gibi organları olduğunu, gökyüzüne çıkıp dünya semasına indiğini söyler durursunuz. Sonra ümmetin en hayırlı imamlarına kin besler, sizin gibi düşünmeyen kimseleri tekfire kalkışmanız ne kötüdür. Ümmetin ileri gelen alimlerinin kabirlerini ziyaret etmeyi bidat sayarken, kendi imamlarınızın kabirlerini ziyaret etmenin ibadet olduğunu telakki etmeniz bir çelişki değil midir?